Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Doktor Fethiye Ersan. Sizlere bugün yumurtalık rezervinin azalması, yumurtalıkların yaşlanması ve bunların tedavisinden bahsedeceğim. Evet, yumurtalık rezervinin azalması deyince yumurtalıkların fonksiyonunun zamanla bozulması, yumurta üretiminin azalması, dolayısıyla doğurganlığın azalması demektir. Özellikle genetik problemi olan, kemoterapi almış olan, cerrahi olarak yumurtalıkları zedelenmiş olan, sigara içen, çevre faktörleri bozuk olan, beslenme bozuklukları olan kişilerde yumurtalıkların rezervinin azaldığını görüyoruz. Bunların tanısını nasıl koymak gerekiyor? Özellikle adet döneminde yumurtalıkların içerisindeki folikül dediğimiz oluşumların sayısına bakarız. Yumurtalıktaki foliküllerin sayısı altının altına düşerse eğer rezerv azalıyor demektir. Bununla beraber tabii ki kan tahlili yapılır, F S H'ya bakılır. F S H düzeyi adetin ikinci, üçüncü gününde onun üstüne çıkıyorsa rezerv azalıyor demektir. Başka ne bakıyoruz? A M H'ya bakıyoruz. Bu hormonun düzeyi de ikinin altına düşüyorsa yine rezerv azalıyor demektir. Bu durumda ne yapmak gerekiyor? Rezerv azalıyor. Bu kadın gebe kalamaz mı? Gebe kalabilir tabii ki ama yumurtalıkların fonksiyonu ne zaman bitecek bunu bilemediğimiz için gebelik düşünen, evli olan kadının bir an önce çocuk sahibi olmasını öneririz. Bu da tabii ki tüp bebek tedavisiyle yapılması gerekir. Diğer tedavilerde başarı şansı düşük olduğu için zaman kaybına bu kadınlarda fırsat vermemek lazım. Her ay bir yumurta atılacağı için sonuçta rezervdeki yumurtalar daha da kaybedilecektir. Yumurtaların sayısı iyice tükenmeden, bitmeden bir an önce çocuk sahibi olmasını sağlamak lazım. Yumurtalık rezervi azlığından bahsedildiğinde geciktirmeden tüp bebek tedavinizi yapmanız, eğer bekarsanız da yumurtaları dondurmanız doğru olacaktır. Evet, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.